Ye kürküm ye. Nasrettin Hoca'ya bir gün bir davetiye gelmiş. Ve hoca hemen hazırlanıp evden çıkmış. Davetiye yerinde herkes hocayı görmezden gelmiş. Hoca buna çok kızmış. Hemen eve gidip kürkünü giymiş. Sonra tekrar davetiyeye davetiye yerine gitmiş. Herkes hocanın önüne çeşit çeşit yemekle yemek sunmuş. Hoca eline bir kanat alıp kürküne uzatmış. Ye kürküm ye demiş. Herkes gülmüş ve demiş ki hoca hiç kürk yemek yer mi?
Aa.
Hoca demiş ki siz bana saygı değil kürke saygı duydunuz. Ben de kürke yediriyorum demiş.